Siyasete ilk başladığım günden beri milletvekili adayı olarak başladım. Milletvekili olmak için uğraşıyorum ben.
Demokrasi ve Atılım Partisi Yalova İl Yönetimi on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nde basın mensuplarıyla kahvaltı etkinliğinde bir araya geldi.
Bundan sonra inşallah düzenli bir şekilde sizlerle bir araya gelmek istiyoruz. Ve bugüne kadar partimize vermiş olduğunuz, göstermiş olduğunuz destekten dolayı da acilen teşekkür ediyoruz. Çünkü bizleri hiç yalnız bırakmadınız.
Partisinin Yalova'daki gelişim süreci hakkında bilgi veren İl Başkanı Mehmet Demirhan, Yalova'nın milletvekili potansiyelini de değerlendirdi.
Yeni kurulan bir partinin özgün kimliğini şehrimizin kırk üç köyünde, elli bir mahallesinde, sekiz beldesinde ve altı ilçesinde tesis etmeye çalıştık. Halen de özgün kimliğimizi tesis etmek için uğraş veriyoruz. Altılı Masa önce biliyorsunuz ki Cumhurbaşkanı adayını belirleyecek. Sonrasında milletvekili adaylarını belirleyecek.
Parti Genel Merkezi'nin aday adayları ile ilgili açıklamasını beklediklerini dile getiren Demirhan, Türkiye şartlarında sistem ittifaklara yönlendiriyor dedi.
Tabii biz genel merkezimize bağlıyız. Genel merkezimizle hareket ediyoruz. Genel merkezimiz hangi sistemi, neyi takdir ederse o yönde duruşumuzu göstereceğiz. Hiçbir sıkıntı yok. Gönül ister ki yeni kurulmuş bir siyasi parti tek başına seçimlere girsin, bir sandığa çıksın, kendini görsün. Ama malum Türkiye şartlarında sistem ittifaklara, birlikteliğe çok zorluyor. Uzun zamandır özlenen bir tabloydu Altılı Masa'nın bir araya gelmesi.
Siyasete girdiği günden beri milletvekili olmak için uğraştığını kaydeden Mehmet Demirhan, iktidar partisinin artık Yalova'da iki milletvekili çıkaramayacağını belirtti.
Siyasete ilk başladığım günden beri milletvekili adayı olarak başladım. E, milletvekili olmak için uğraşıyorum ben. Bu şehre resmi bir kimliğe bürünüp hizmet etmek için resmen yarışıyoruz, koşuyoruz, hiç durmadık. Aktif siyasi hayatımda dokuzuncu yılımı yaşıyorum. Evet, ben milletvekili adayı olmak istiyorum. Milletvekili de olmak istiyorum. Genel merkezimizin takdirini bekliyorum. Real, rasyonel konuşalım, düşünelim. Artık çıkarabileceğini zannetmiyorum. Çünkü artık masada, siyaset arenasında Demokrasi ve Atılım Partisi de var. Bizler de varız. Hem Yalova'da hem Türkiye'de. Bir tane çıkarır, iki tane çıkaramaz. E, Cumhuriyet Halk Partisi bir tane zaten çıkarıyor. Bir taneyi de Deva Partisi olarak biz alıyoruz.